Dün akşam Bora, üstelik kendi evinde bir kadınla berabermiş.
Hı.
Belma teyze basmış.
Öyle mi?
Evet. Ama tabii sen artık Bora'yla beraber olmadığın için seni ilgilendirmez. Ama ben yine de senin bunu duymak isteyeceğini düşündüm.
Yanlış düşünmüşsünüz. Bayağı yanlış düşünmüşsünüz. Bora Bey'in ne yaptığı, ne ettiği artık beni ilgilendirmiyor. Hiç umurumda değil yani kendisi.
Aha tabii. Öyle, orası öyle ama işte ben iki kız dedikodu yapalım istedim.
Hı.
Çünkü kadınlarla erkekler çok farklı, biliyor musun? Erkekler Bluetooth gibidir. Yakınındaysan çeker, uzaklaştığın anda yeni bir cihaz aranıyor moduna geçerler. Biz kadınlar, biz öyle miyiz? Biz etraftaki bütün cihazları görürüz, en kuvvetli olana bağlanırız.
Siz hiçbir yerine çekmiyorsunuz ama.
Hı? Ne? Nasıl?
Haklısınız. Çok haklısınız dedim. Hani Bora Bey beni ilgilendirmiyor. O benim sadece patronum. Bitti gitti yani.
Doğru söylüyorsun.
Tabii.
Orası öyle.
Öyle.
Sizin aşkınız olacak gibiydi.
Hı.
Ama itiraf etmem gerekirse olmayacak gibiydi de.
Öyle mi? Neden? <laughs> Yani şu an bir önemi yok tabii de merakımdan sordum neden diye.
Aha, ama şey yapmayacaksın. Hani bozulmak, alınmak falan yok. Ben seni çok severim biliyorsun.
Aa, ben de sizi çok severim. Duygularımız karşılıklı bilmez miyim?
Evet, kesinlikle öyle.
Tabii. Tabii. <laughs>
Yani biraz şey.
Ne?
Siz biraz uygun değildiniz.
Hmm.
Yani o anlamda ayrılmanız iyi oldu diyebilirim. Yani çok uzatmadan. Haksız mıyım?
Haklısınız. Çok haklısınız. Ne yapalım? Önümüze bakalım. Önümüzdeki maçlara bakalım biz de, değil mi? <laughs> Oldu o zaman.
Çok doğru söyledin. Sen bence önündeki maçlara bak.
Tabii söylerim ben, doğru söylerim. Ben müsaadenizi isteyeyim mi?
Müsaade senin.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi günler.
Hadi sen işine bak. Yalancı. Yalancı.
Ha benim de o işim vardı. Ben gideyim onu şimdi aklıma geldi işte.
Ne işin?
İşte unuttum şimdi aklıma. Naver da iyi.
Tuğçe Hanım ayrıldığımıza inanmıyor. Ağzı başka, yüzü başka söylüyor.
Yapma ya. Ağzı başka, yüzü başka söylüyor. Bu bana bir yerden tanıdık geliyor da.
Ya teyzemler, Belma teyze senin evde olduğunu nereden öğrendi? Ya bak adım gibi eminim o bizi takip etti. Vallahi bizi takip etti. Bir şeyler yapmalıyız. Bir şeyler yapmalıyız. Birlikte olmadığımıza inandırmak zorundayız. Neye gülüyorsun?
Sen ciddi misin? Ciddi misin sen Ada? Ben sana ne dedim? Bu kadar oyuna yalana ne gerek var? Çıkacağız teyzenlerin karşısına, her şeyi bir bir anlatacağız. Ne olacak, bize ne yapabilirler? Biz insanlara gerçekleri anlatırsak, gerçekleri söylersek bize ne yapabilirler Ada?
Beni Bursa'ya götürebilirler.
Kaç yaşındasın sen? Hı? Kaç yaşındasın sen Ada? Teyzenler hadi Bursa'ya gidiyoruz dediğinde sen gitmiyorum diyemez misin? Diyebilirsin değil mi? Yani bu benim özgür hayatım, istediğimi yaparım diyebilirsin değil mi? Bence diyebilirsin.
Ev kiraları çok mu yüksek Bora?
Ne diyorsun? Anlamıyorum.
Sen kafana göre bir ev bulamaz mısın? Dayayıp döşeyip oturamaz mısın içinde yalnız başına ha? Niye hala babanın evindesin? Niye babanlarla yaşıyorsun? Elif için. Değil mi? Elif üzülmesin diye. Seni o evde tutan şey neyse, beni Bursa'ya götürecek şey de o. Sevdiklerimiz üzülmesin diye. Teyzemler ya da Elif.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.